Sedat Peker'in iddiaları sonrası Buket Aydın'dan Bodrum paylaşımı. Sedat Peker'e ait olduğu öne sürülen bir sosyal medya hesabından yapılan paylaşımlarda haber spikeri Buket Aydın hakkında da ortaya atılan iddialar çok konuşulmuştu. İddialar sonrası Bodrum'da tatil yapan Buket Aydın'dan yeni paylaşımlar geldi. Organize suç örgütü liderliğinden hüküm giyen ve bir süredir yurt dışında yaşayan Sedat Peker'e ait olduğu iddia edilen Deli Çavuş adlı Twitter hesabından dikkat çeken iddialar ortaya atıldı. Söz konusu paylaşımlarda, spiker Buket Aydın'ın bir dönem patronu olan Demirören Holding'in sahibi Yıldırım Demirören'le ilişki yaşadığı öne sürüldü. Bir hayli merak edilmeye başlandı. Peker'in iddialarının ardından Buket Aydın'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda her zamankinden daha fazla merak edilmeye başlandı. Şu sıralar tatilde olan Aydın, Instagram hesabından kaldığı otelin manzarasını paylaştı. Elbisesi dikkat çekti. Aydın, ayrıca selfie yaptığı bir pozunu da takipçilerine aktardı. Buket Aydın'ın daha önce de birçok kez tercih ettiği renkli elbisesini giydiği görüldü. Aydın, paylaştığı iki pozuna da herhangi bir not düşmedi. İşte Aydın'ın paylaştığı pozlar. Peki Buket Aydın kimdir? on bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Haber Global ile anlaşan Buket Aydın, kanalda Buket Aydın ile Koltuk programının sunuculuğunu halen sürdürmektedir. Aydın, aynı zamanda Nişantaşı Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğretim görevlisidir.